Merhaba benim güzel YouTube ailem. Bugün enerji doluyum. Neden? Kendimi bile göstermeden beni kapıda karşılayan güzellerimi görüyor musunuz? Ne kadar tatlılar değil mi? Allah'ım Allah'ım. Şunların güzelliğine bak ya. Tatlış tatlış. Arkadaşlar artık bunlar bana alıştı. Ben de bunlara alıştım. Bugün sizlere güzel bir video çekeceğim. Neden? Günün sürprizleriyle ilgili harika bir videomuz var. Çünkü ben de yeni fark ettim. Hemen kapıyı açalım. Açtıktan sonra size sürprizim olan güzellikleri paylaşacağım. Öncelikle sizlere biliyorsunuz iki tane yavrumuz vardı. Yavrumuzun birinin ismini Gurbet, öbürününkine de Garip koyduk. Erkek olan Garip, dişi olan Gurbet olacaktı. Nasıl olacaktı arkadaşlar? Öncelikle size şunu göstereyim. Biraz büyüterek göstereceğim. İçeriye kaçmadan. Bakın bu var ya bu. Tosuncuk, garip olan, yani erkek olduğunu düşündüğüm kafasını çıkaran var ya. Çok tatlı ya maşallah. Bu garip. Bir de gurbeti size göstereyim. Bakın gördünüz mü? Bunlar bizim yavrularımız. Elimizde çıktılar ve büyüdüler. Kanat uçlarının beyaz olduğundan dolayı, bir de yavru yani biraz daha öbürüne göre küçük olduğundan dolayı ben ona Allah Allah ötmeye başladı. Yoksa o mu dişi? Pardon erkek. Ne dersiniz dostlar? Kardeşine doğru gelince ötmeye başladı. Artık kafası daha çok beyaza, böyle o alaca olan bana daha çok dişiymiş gibi geldi ama ötmeye başladı. Ben şaşırdım. İkisinin de bize bakışlarını görüyorsunuz. Birazdan bunların yemlerini vereceğim ama disipline olsunlar diye belirli bir saati var. Hani güneş hafiften batarken ben bunları vereceğim. Çünkü öbür türlü anneleri bunları beslememeye çalışıyor. Yani beslemiyor. Bakın anne de tosuncuk gibi artık böyle kendini salmış şekilde tüyleri de kabartmış. Ben şimdi bunlara artık yemlerini verdikten sonra kendi kendilerine şey yaparlar diye düşünüyorum artık. Bakın öbür tarafta yuvanın üzerine de çıktığına göre artık bilmiyorum, cinsiyetlerini siz bana söylersiniz arkadaşlar. Bugün videoyu tamamen bu iki kardeşe ve bu iki kardeşin yeni doğan üvey kardeşine ayırmayı düşünüyordum. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Dünün en güzel sürprizi benim için kümesimizin üçüncü yavrusuydu. Umarım üçüncü yavruyu da gördüğünüzde hoşunuza gidecek. Çünkü bu sefer ona ayak bileziği takmak istiyorum. Çünkü öbür türlü hangisinin annesi hangisinin babası olduğunu ayırt edemeyeceğiz arkadaşlar. Bu garip ile gurbet kardeşlerimizi biz Şöyle hafiften kenara doğru alalım diyeceğim ama elime almaya korkuyorum. Çünkü öbür türlü bana Murat abim kızıyor. Diyor ki mıncıklayıp şey yapma, zarar verme hayvanlara. Neyse arkadaşlar, bir de biliyorsunuz daha önceki videomuzda biz bu hopali yani kanat postaları ayırdık. Ayırdıktan sonra da burası tamamen saf kan ırka dönmeye başladı. Bir tek bekarımız bu var. Buna bir eş bulamadık. Bu da yakında eşi gelir sanırım. Duyuyorsun buradan Murat hocam. Bununla ilgili neler yapabiliriz? Sizden destek istiyoruz. Öbür türlü arkadaşlar bakın dikkat edin. Şöyle yukarıya doğru baktığımızda artık canavar gibi kendini ispatlamış pedirgeli olan yavrularımız da burada. Pardon, yavrularımız diyorum, anaçlarımız da burada. Bunlarla biz artık burada safkan ırkları başka hiçbir türden koymayacağımız şekilde safkan ırkları üretmeye devam edeceğiz. Çünkü ben Hopal'in buradaki orijinallikleri bozabileceğini düşündüm. Hatta Ahmet Yılmaz kardeşimiz de aynı şeyi söyledi. O zaman dedik ne yapacağız? Yapacağımız en iyi şey bunları biz hemen ayıralım ve burada sadece mülemanslar burada kalsın. Bakın mülemanslar orada. Sadece buradaki anaçlarda iki yumurtada kalan oradaydı. Bir an önce çıksın istiyorum. Asıl dediğim gibi sürprizimi size göstereyim. Bakın burada görmüş olduğunuz bu kenarda ne yaparsam yapayım, hani yüzü makyajlı gelin gibi gözüken dediğim, ne yaparsam yapayım yerinden kaldıramadığımız, hatta yumurtasını yanlışlıkla kaldırdığımız ya da kırdığımız bizim anacımızı en sonunda bana verdiği en güzel sürpriz ne oldu? Arkadaşlar yavrusunu çıkardı. Nasıl mı? Vallahi hiç farkında bile değilim. Yani biraz önce fark ettim. Sarı sarı tüylü bir şekilde gördüm. Çok mutlu oldum. Hadi bakalım. Bugün Garip, Gurbet ve Kalimero. Üçüncü yavruya da Kalimero ismini koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz aşağıda şöyle biraz önce arkadaşlar telefon geldi. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Neden? Çünkü Ege Kadir'den gelmiş, yolda almak zorunda kaldım. Bugün barıştık artık, tarlaya geldi. Geçen sefer kavga etmiştik, onu postalamıştım. Şimdi bakalım. Evet, İsmail arkadaşımız da geldi güvercin kontrolüne. Ne var ne yok diye. Mısır da sürmüş. Ne yaptın sen mısırı?
Gitti gübre attım.
Gübre attı. Mısırın gübresini. İleride traktörü zaten duruyor. Arada bir geliyor beni kontrol ediyor. Çünkü güvercin uzmanı olduğu için bazen bilgilerden faydalanıyorum. Evet, Ege sağ olsun bugün geldi bana kameraman olarak yardım edecek. Ama o hepsinden önemlisi. Bak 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 bak. Çekil oradan. Çekil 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 çekil. Altta yavrusu varken şu kabadayılığa bak. Yürü git. Ahlaksız tosbağa seni.
Kızıyor ya.
O niye öyle yaptı abi?
Kızıyor, kızmış.
Kızmış da bu gariban.
Dişi yatıyor ya.
Bu ikisi eş mi? Değil işte. Lan onun kocası var. Bak git. Ahlaksız tosbağa. Neyse. Arkadaşlar şu alt tarafta gördüğünüz gibi yavrusunu görüyorsunuz.
Dişi mi?
Alt tarafta sarı. Şimdi ona yaklaşsak, dokunsak olur mu?
Bir şey olmuyor.
Şimdi biz yaklaşsak herhalde elimize vurur. Yani biz onu kaldıralım diyeceğim de. Yok, vurmadı. O beni tanıyor herhalde. Kuzuş. Ha, vurdu. Yok.
Ne oluyor?
Kızıyor.
Vallahi yükseliyor şimdi ya.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Saçları da 10 numara. Ege senin saçlarına benziyor ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anası gelecek. Şimdi onunla ilgilenecek. Güzelce hem ısı kontrolünü yapıyor hem de ona güzel güzel bakıyor. Neyse arkadaşlar, ben şöyle tekrar bir garip kardeşimle gurbet kardeşim, öbürü nereye gitti? Sanırım o tekrar çekildi kenara. Ya güneşten rahatsız oldu ya da bizden rahatsız oldu. Şimdi ben bunların yemlerini versem mi vermesem mi? Verirsem kurala uymamış olurum. Vermezsem problem. Bu arada arkadaşlar ben bir konuda size bir şey daha gösterecektim. Şu yan taraftaki o yavruların olduğu bölgedeki şeylere bakacaktım. Bakayım, kilidi burada. Hemen kilidiyle açalım. Yan tarafta şimdi bakalım. 3 tane kilit var. Bunlardan hangisi uyacak? Tahmini eyvah, ilk defa hayatımda tek takışta çözdüm. Şimdi bazen kapı güneş ana. Beyazlarım, benimkiler eş olmuş, buradalar. Güzel boncuklarım. Şimdi bunlar eş olup yavrularını da büyük ihtimalle burada dünyaya getirecekler, yumurtlayacaklar. O zaman şöyle bir şey yapalım. Ben burayı bir şöyle bir inceleyeyim bakalım. Umarım içeride güzel bir tane yumurta görürüm dedim ama yumurta hala yok. Neyse. Bekleyelim. Bekleyelim derken eyvah. Yerde bir yumurta kırığı gördüm. Bir tane yumurta kırığı. Bir parça da şurada.
Evet, 2. Çok iyi. Bir parça da burada. 3. Bugünkü en güzel sürpriz. Şöyle yukarıdan bir bakayım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki tane yavru. Yaşıyorlar mı, ölüyorlar mı? İkisi de yaşıyor. Yaşıyor. Hani şu Frankenstein'in filmi vardı ya. It's alive. It's alive. Yaşıyor yani. Evet. Arkadaşlar, bereket versin mi? Bereket var bu işte. Gördüğünüz gibi iki de burada. İnşallah bunlar da o zaman büyük. Arkadaşlar ben bunları dün görmedim. Dün görmedim, bugün gördüm. O zaman yapacağım en iyi şey, o zaman bunları hiç rahatsız etmeden hemen anne ve babalarına yemi basmak. Arkadaşlar çok mutluyum. Aşırı şekilde de mutluyum. Nasıl söylerim onu da bilmiyorum. Eyvah eyvah diyeceğim. Niye? Çünkü bu kadar yavruyu bir arada hiç görmemiştim. Yani şaşılacak bir şey. O zaman arkadaşlar buraya yem stoğu ve yem desteği yapmakta fayda var. Bu kafesi buradan kaldırayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bakın. Ha, burada kızdığına göre anne baba bireyleri burada. O zaman ben hiç rahatsız etmeyeyim arkadaşlar. Kenara çekileyim. Buraya yemi doldurayım. Bu kafese kaldırayım mı kaldırmayayım mı? Onu bana söyleyin arkadaşlar. Şu kafesin kapağını da kapatayım ki herhangi bir şekilde rahatsız olmasınlar. Hemen o zaman ben çekiliyorum. Kaldığım yerden öbür taraftan devam etmeye çalışacağım. Allah'ım Allah'ım, bu kadar heyecanlanabileceğimi bilmiyordum. Demek ki bu işin keyfi buradaymış arkadaşlar. Hani yavrular arttıkça, çoğaldıkça biz bu şekilde mutlu oluyormuşuz. Şöyle, of, kanat açışı gördünüz mü arkadaşlar? Oh, genleşmeye başlıyor. Garip bile gurbet kardeşlerin ortasında aile ebeveyni, onlar da şu an görüyorsunuz. Birisi kafesin dışında, ebeveynlerden birinin yanında, öbürü de kendi kendine tüyleriyle uğraşıyor. Arkadaşlar nasıl? Mutlu olduk değil mi? Ben normalde Garip'le Gurbet'in yanında Calimero demiştim. O Calimero'nun, hani bu Calimero dediğim tek olduğu için arkadaşlar. Yani tek yavru olduğu için ben ona Calimero dedim. Hani ondan dolayı herhangi bir şeyim yok. Bir de hatırlarsınız benim yaşımdakilerin izlediği çizgi film Calimero idi.
Yalnız bakın şu rahat durmuyor. Hala etrafta kızgınlığıyla çapkınlık peşinde ve benim anneyi, yeni doğum yapmış anneyi rahatsız ediyor. Şansını deniyor sağda solda ama artık kim şansına denk gelirse. Neyse arkadaşlar bakın bu yavruları ben fazla rahatsız etmeden biraz yem vereyim değil mi? Çünkü ne olur ne olmaz acıkmıştır. Yavruları beslesin. Yemlerini de doldurdum çünkü orayı çekemedim. Ege ile İsmail abim dolaşmaya başladılar. Her zamanki gibi beni yalnız bırakıyorlar. Şimdi annemiz de geçip yemek için bekliyor. Çünkü o da acıkmış. Yavrudan ayrılmak da istemiyor aslında. Yemini uzakta mı bıraksaydım acaba? Annesinden uzak durduğu için hani diğerleri rahatsız eder ya da vurur diye mi ayrılmak istemiyor?
Evet.
Yoksa hani şeyden dolayı mı?
Küçük olduğu için 2-3 gün üstünde yatıyorlar.
Ha, 2-3 gün üzerinde yatıyorlar diyorsun. Tedirgin etmek de istemiyor herhalde. Ama şaka maka arkadaşlar gerçekten çok tatlı oldu. Allah'tan bir şey olmazsa yuvamızın 3. yavrusu ve Calimero ismiyle 3. yavrusu yaşarsa kayıtlara geçti arkadaşlar. Bu arada gölgede hadi lan hadi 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 be. 2-3 gün üzerinde yatacağına şöyle bir çıksa da arkadaşlarımız da görse onu değil mi? Hiç kalkmaya niyeti de yok. Herhalde onlar yer, doyar, ayrılır, ondan sonra gidebilir. O zamana kadar biz onları rahat bırakalım diye düşünüyoruz. Ben şimdi aynı zamanda bunlar yumurtadan çıktıysa bu çıktı. İki tane de uçumcuların yavrusu çıktı. Beyazın da eşleşerek çıkmasını temenni ediyoruz. Bu gariple gurbette büyüdü. Onlar ne zaman yeme düşer?
5 günü var.
5 gün mü var? Daha nasıl büyüyecek kocaman ya? Neredeyse anası kadar oldu ha. Bak gelmeye çalışıyor mu yoksa tedirgin olmasının sebebi ben miyim yoksa daha yeni yeni ortama ayak uydurmaya çalışıyor sanırım. Evet yavrumuz altta, ben bunu biraz daha yaklaşalım. Bakın çok da güzel görüntüsü var. Ege gördün mü? Tam bir doğa olayı.
Öyle.
Annesi bırakmak istemiyor. Sanırım arkadaşlar bizim bu Adana'ya kaçan vardı ya. Heh. En sevmediğim şey şu güvercinlerin yaptığı gıcıklık. Niye? Yemin içinde yem seçiyorlar ya. Herhalde fazla geldi bunlara. Böyle yaptıkları zaman gıcık oluyorum ha. Çok fazla aç bırakmak da istemiyorum. Ama olmaz böyle yani.
Evet. Bu arada gelip de bizim kuşları, yani kuşun sinirini ve asabını bozuyorlar. Sanırım yemi çok yakın koymayacaktım diye düşünüyorum. Ama bakalım arkadaşlar. Son durum ne olacak? Dikkat ederseniz yemliği biraz kenara aldım. Uzun bir de yemliğimiz var. Uzun yemliğimiz genelde şeyin yani içinde oluyor. Bizim bu mülemansların içerisinde oluyor. Ben şimdi bu mülemanslarımızın içerisindeyken onlara da yemi vereyim diyeceğim de bakın. Şimdi anaç oldukları için bunların yemini sürekli yanlarında tutuyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi bakın bizim bu boncuğumuz söylentiye göre 2-3 gün boyunca şeyinde kalacakmış. Yani bu yavrunun üzerinde kalacakmış. Ondan sonra artık canı sıkıldıkça yemlemeye gidebilir diye düşünüyorum. Şimdi acaba yemi yanına mı koysak diye düşünüyorum da herhalde zannetmiyorum diye yiyeceğini. Bakın arkadaşlar, şu yandaki yavru, pardon, yandaki yumurta sahibi acıkmış. İsterseniz biz yemi onların önüne koyalım. Yani gönlüm razı olmuyor. Uzaktan baktılar. Biliyorsunuz. Acı çekmek istemediğim için en azından vicdanen onların yanına ben hepsini bırakayım. Dikkat ederseniz üçü burada, üçü orada. Doydular herhalde. Yemlemelerini de sularını da tazeledik. Yemlerini yediler. Ben öbür tarafa yemlerini vereyim. Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş bitirmeye çalışalım. Şöyle yemini alalım arkadaşlar. Şöyle şuradan kapısını açalım. Kenara da koyduğumuzda yemi güzelce yesinler. Hadi gelin bakayım boncuklarım. Hadi gelin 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 bakalım. Hadi. Hadi. Acıkmışlar arkadaşlar. Güzel güzel beslensinler. Tellerini, şu tellerini de üzerine geçireyim ki üzerine çıkmasınlar. Hadi bakalım. Şöyle güzelce yiyin bakalım. Hadi gelin boncuklarım. Ortaklık mal. Bak, ortaklık mal olduğu için hepinizin bolca yemesi lazım. Hemen sayım. 2, 4, 6, 8, 9, 10 ve 11. Hadi bakalım, afiyet olsun. Artık videoyu da burada bitirmemiz gerekiyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bugün Calimero'nun hatırına videolarımıza yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.